Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Sevgili kardeşlerim, programımızın üçüncü ve son bölümünde yine huzurlarınızdayız. İkinci bölümde Hamza Bey ile beraber bir ufuk turu yaptık. Daha doğrusu o yaptı, biz dinledik. İslam dünyasının son yüz yıldır yaşadığı bir takım hareketleri, bir takım aşamaları, bir takım sıkıntıları ve şu güne geldiğimizde yaşa-, İslam dünyasında gene yaşanan bir takım olayları bir tahlil etme ihtiyacıyla kendisiyle huzurlarınızdayız. Tabii ikinci bölümde detaylı bir açıklama yaptığı için şimdi ben bu üçüncü bölümde kendisinden Suriye'de neler oluyor? Yarın Suriye'yi neler bekliyor? Mısır'da işte bir devrim oldu yeniden. Ona karşı İslami e, grupların, Müslüman kardeşlerin işte günlerdir devam eden gösterileri var. Gene Tunus'tan bir takım e, sesler gene gelmeye başladı. E, gene İslam dünyasında e, düne göre bugünü hadi elhamdülillah durum iyidir, insanlar huzur içerisindedir tam demeye başladığınızda başka şeyler oluyor, başka sıkıntılar meydana geliyor. Yarın İslam dünyasını neler bekliyor noktasında yine Hamza Bey'den bir dur-, durum değerlendirmesi alalım. Bir ufuk turu yapmaya devam edelim. Buyurun Hamza Bey.
Mehmet Bey, yani şöyle Mehmet Akif'i bir hatırlayalım. Hani on dokuzuncu yüzyıl sonu, yirminci yüzyılın başı şiirinde diyordu ki, yok musun ya adli ilahi? Yani biraz da isyan kokan bir vurgu bu.
Evet, evet. Evet.
Ama öyle bir düşkünlük, öyle bir acizlik, öyle bir çaresizlik hali ki. Ve gerçekten yani birçok mabetler harap olmuş, medreseler kapanmış, ülkelerimiz işgal edilmiş, insanların can emniyeti, mal emniyeti, ırz emniyetleri yok.
Ya. Ya.
Böyle bir düşkünlük halinden tüm coğrafyamız ama böyle. Bugün geldiğimiz yer itibariyle Ha, iktidara geldik mi gelmedik mi tartışması yapılıyor. Bence bundan daha önemli bugün Suriye'de, bugün Mısır'da, bugün Tunus'ta, Libya'da, Yemen'de Müslümanlar var olma iradesini ortaya koyuyorlar. Yani kazanmak kazanmamak ayrı bir şey. Üzerine düşeni yapıyorlar mı? İnandıklarını amelen gösteriyorlar mı? Onun tevekkülünü yapıyorlar mı? Gerisi Allah'ın gaybi yardımına kalmış bir şey. Ama en başta şu anda fiili olarak kazanamasalar bile bizim moralimizi, bizim gönlümüzü, bizim kalbimizi kazanıyorlar mı, kazanmıyorlar mı? Boyunlarını eğmiyorlar, zillete razı olmuyorlar, müdahene yapmıyorlar.
Evet, aynen öyle.
Kendi kimlikleri, kişilikleri, bildikleri doğrularıyla bir kıyam, bir duruş gösteriyorlar.
Vurmuyorlar, kırmıyorlar, yakmıyorlar, yıkmıyorlar.
Evet, bu çok önemli. Barışçıl, barışçıl direniş diyor.
Evet.
Bu, bu, bu ne muazzam bir şey.
Tertemiz bir arzu.
Evvelki, evvelki sabah sahurdan sonra izledim saat sekiz, uyumadım da. Dokuz tane kardeşimiz o alanda beynin kafasından kurşunla vuruldu. Yüzlerce yaralı var. Bakıyorum ama o alanı terk etmiyor insanlar. Tekbir getiriyorlar. Bu ne adanmışlık. Bu öyle duygusallıkla günübirlik heyecanlarla olacak bir şey değil bu. Bu adanmış, bilinçli, kararlı, istişare temele dayanan bir mekanizmayı işaret ediyor. Bu güvendir. Bu özgüven çok önemli. Bu açıdan baktığımızda yani en başta Müslümanlar Müslüman olarak var kalma, kendi bilgilerini yenileme e, konusunda ileri mesafeler kat ediyorlar. Bakın Mısır'da darbe sürecinde e, bu Suud tipi siyasetten aram, arınmış dar dini rivayetlerle bir din anlayışı oluşturmuş Selefiler. Rivayetlerle diyorum. Bu rivayetler içinde gerçekten hadis olanlar vardır yahut hadis diye kabul edilmiş insan sözleri vardır.
Çok güzel bir ayrım.
Yani
Yani pek çok ilahiyatçının yapmadığı bir ayrım, harika. Rivayetler ve hadis ayrımı çok önemli.
yani böyle bir şekilcilik içinde yok.
Evet.
Bıyığı kısa mı olacak, peçe takacak mı, misvak kullanacak mı? Bunlarla kolunu böyle bağlayacak, göbeğinden bağlayacak. Bunu sanki usulü dinmiş gibi bunlara takılıp asıl yaşanan zulme, haksızlığa, şirke, egemen tuğyana karşı ses çıkarmayan, üstelik tuğyanın o darbecilerin arkasında bir torba sakalla poz veren o Suud kökenli Selefi, o En-Nur Partisi lideri mesela.
Şimdi böyle bir anlayışa sahip kitleler bugün o Muhammed Abduh Reşit Rıza'dan bu yana, Hasan el-Benna, Seyyid Kutup'tan bu yana kendini sürekli geliştiren, ıslah temelli, vahye ve fıtrata yönelen o İhvan-ı Müsliminin ve diğer İslami hareketlerin açılımına kayıyorlar mı, kaymıyorlar mı şu anda? Bakın Tahrir Meydanı'nı terk edip tabanı şu anda Müslümanların saflarına katılıyor. Bu alanda yaşanan şahitlikle insanı bir etkileyen bir form. Yani köşe başlarında, cami kenarlarında günlerce tartışsanız şu hadis mi değil mi falan izah edemezsiniz. Ama pratik mücadelenin içinde zulme, haksızlığa, şirke karşı bir tavır alış hali ister istemez insanları fıtri olarak etkiliyor. Bu hale bu insanlar nerede gelmişler? Tabii ki meydanda gelmediler. Bunlar Resul ve Resul'le beraber olanlar nasıl gecenin belirli vakitlerinde tertilen Allah ne dedi? Yaşanan sorunlar ne? Bunlar arasında nasıl bağ kuruyoruz? Bu eğitimden geçmiş bir kadro. Sonra Yusuf suresine demiyor mu Allah-u Teala? Gene Resul ve Resul'le beraber olanlar basiret üzere insanlara hakka davet ederler.
Evet. Evet. Kul hâzihi sebili ed'u ilallahi ala basiretin ene ve men ittebe'ani.
Evet. Şimdi bu hali yaşatıyor mu, yaşatmıyor mu? Islah hareketleri, ıslah öncüleri. Bu bizim için zaferdir. Bu bizim için gelecektir. Bu bizim için dikeceğimiz İslami kültür yapısının temellerini atmaktır. Bu çok önemli. Bu, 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 bu öneme dikkat etmemiz lazım. İlgi kurmamız lazım. Takip etmemiz lazım. Şunu da görüyoruz. Niçin? Gerek yerel, gerek küresel vesayet, gerek yerel, gerek küresel istikbar, İslam karşıtları, Batı ve işbirlikçileri. Niçin? Yani bu darbeye darbe diyemiyor. Amerika niçin bu darbeye darbe diyemiyor? Avrupa Birliği niçin? Rusya niçin? Çin niçin? Ve bunların bir nevi enstrümanı haline gelen maalesef ki İran İslam devriminin üst değerlerinden uzaklaşan bugünkü İran yönetimi hala niçin bu darbeye darbe diyemiyor? Çok önemli.
Yani korkunç bir değer dejenerasyonu var demek. İnsanlar istedikleri gibi evirip çevirmeye alışkınlar. Evet. Haksızlıklar karşısında sessiz kalmaya kendilerini programlamışlar işte.
Yani aslında
Menfaatine uyuyorsa sorun yok diyor yani.
aslında biz bunu Türkiye'de gördük. Mısır'da görüyoruz. Bakın Gezi Parkı olaylarıyla bir ay sonra yapılan Temerrüt Hareketi'nin bu tamamen başındaki lideri bir eroincilerin ve kaçakçıların avukatı bir adam. Bu örgütlüyor oradaki organizasyonu.
<clears throat> O Tar Meydan Temerrüt Hareketi'nin şeyi, kalkışı aşağı yukarı hedef vererek aynı şeyi gidiyor. Evet, Türkiye'deki yapı, yani Türkiye'deki AK Parti hükümeti başından beri kendisinin İslamcı bir hareket olmadığını, İslami bir hareket olmadığını ifade etti. Ama çevrenin değerlerine hürmetkarım. Yani insan haklarına, düşünce özgürlüğüne, inanç özgürlüğüne hürmetkarım diyor. Ve bu yapı ve Mısır'daki İhvan-ı Müslim'in iktidarı, yani Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi'nin yapısı neyi gösterdi bize? Müslümanların sosyalleştiklerini, reel siyasette etkin olduklarını, reel siyaseti yönlendirdiklerini kendi değerleriyle ve yerel ve küresel vesayetten kopmaya başladıklarını gösterdi. Kopma değil. Öyle çok kolay değil.
Başlamak yani.
Başlama, bu çok önemli. Bu, bu, bu tespit çok iyi.
En az ama onlardan korkmadıklarını da göstermiş oldular.
Evet, evet. Şimdi bu tüm yerli ve tüm yabancı batıcı unsurlar, batılı paradigmaya, batılı şirk anlayışına sahip insanları tabii ki harekete geçirdi. Yani aslında e, İslam dünyasında gelişmeler e, artık söz büyücülerinden bizi kurtarıyor. Hani Firavun'un yanında şeyler vardı ya, sihirbazlar.
Hı hı.
Bunlar aşağı yukarı günümüzün medyasına sahip olan, görsel ve yazılı medyasına sahip olan küresel kapitalizmin elindeki kalemşörler gibi.
Onu temsil ediyorlardı.
E, tabii yani insanları kelimelerle yerinden oynayarak, oynatarak, kavramları saptırarak, kavramları modernizme, batılı e, bakış açısına uydurmaya çalışarak, değerlerimizi saptırarak söz büyücülüğü yapıyorlar. Yani bir nevi Samiri misyonunu bu tip yani sahih düşünen ilahiyatçıları bir tarafa, ama yani devşirilen ilahiyatçılar, devşirilen din adamları, dün saltanat sistemlerine var olan bir nevi saray uleması gibi bir takım insanları bir nevi söz büyücüyü yaptırtıyorlar ki Allah'a hamdolsun bunu biz Mısır'da gördük. Mısır'ın Ezher Şeyhi darbe yapan e, uluslararası sermayenin uzantısı Sisi'nin yanında, arkasında oturuyordu. Bu gerçekten tahakkuk edilecek, bu utanılacak bir hal. Ama bu utancı Allah razı olsun Ezher'in tutarlı alim insanlar, gerçek alim diyebileceğimiz insanlar.
Sonradan
Çünkü alim Allah'tan korkan insandır.
evet.
O korkuyu gösteren dirayet ehli bizatihi Adeviye meydana gitti. İhvanın yanında kendi kıyafetleriyle Mürsi'ye, darbeye ve Sisi'ye karşı olduklarını gösterdi.
Beyanatlar, evet.
Yani bu çok önemli bir şahitlik. Bu şahitliği yaşayan tabii ki tüm İslam üzerine kafa yoran, çaba sarf eden insanlar bizim azimizdir. Bizim gerçekten değerimizdir. Bizim bizim ufkumuzdur. Bu çok önemli.
Biz onların şahidi olduk. Onlar da bizim şahidimiz olsunlar inşallah.
Evet, evet. Bu, bu çok inşallah. Yani bu açıdan dolayısıyla dost kimdir, düşman kimdir, arada kafası karışıklıklar kimdir? Gerek Gezi Parkı olaylarındaki yaşanan süreç, gerek Mısır'daki darbe süreciyle yaşanan akış, açık seçik halde tabloyu ortaya koyuyor.
Evet.
Yani gerçekten bu tabloyu bir durum değerlendirmesi okuyup, yani Kur'an temelli, gerçekten vahiy temelli, tevhid perspektifli çizginin hayatın içinde yaşanabilir mücadele içinde nasıl bir hat takip etmesi lazım geldiğini iyi kavramamız, iyi yaşatmamız lazım.
Evet. Teşekkür ediyorum Hamza Bey. Çok sağ olun. İyi bir durum değerlendirmesi oldu. Tabii iftar vakti de geldi. Dolayısıyla e, zihnimizi sadece kendimize ait olaylarla değil, dünya Müslümanları, hatta dünya insanlığıyla, onların problemleriyle meşgul olacak bir duyarlılığa dönüştürme zamanına Rabbim bizi kavuşturdu. O imkanı değerlendirenlerden olmamızı diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.